Nasılsınız, iyi misiniz?
Sevde hoş geldin.
Hoş buldum, teşekkür ederim. Tekrardan sorayım, nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
<laughs> Kusura bakmayın, iyiyim, teşekkür. <laughs> Kesebilir miyiz?
<laughs> Neden keselim?
Ne bileyim. Neyse, kendimi tanıtayım ben.
Olur.
Ben Sevde, 19 yaşındayım. Yaşımı göstermiyorum biraz ama bu çok hoşuma gidiyor. Hani küçük göstermeyi ve insanları şaşırtmayı çok seviyorum. Baba tarafından Kastamonuluyum, anne tarafından Karabüklüyüm. Karabük'ü çok çok seviyorum. Çok fazla arkadaşım var orada. Hani çok fazla anılarım var. Benim için hani çok önemli bir şehir aslında. Bunun dışında babam esnaf, nalburculuk yapıyor. Bu sene ikinci kez üniversite sınavına girdim. Tercih dönemini bekliyorum.
Nasıl geçti?
Güzel geçti yani istediğim bölüm gelir diye düşünüyorum.
Ne istiyorsun?
Eczacılık düşünüyorum. İnşallah, inşallah.
Umarım gönlüne göre olur. Umarım.
Bu şekilde neler yaptınız diye sorarsanız, neler yapıyorsun, nelerden hoşlanıyorsun diye sorarsanız hani
Sen kendi kendine sor cevapla Sevde. Ben dinlerim. <laughs>
<laughs> ne bileyim.
Neler yapıyorsun?
<laughs> Tamam, söyleyeyim.
Hobilerin neler?
Dizi izlemeyi, voleybol oynamayı herkes gibi çok seviyorum. Bunun dışında konuşmayı çok seviyorum. Kendi kendime konuşmayı falan da çok seviyorum. Hani
Kendi kendine. O kısım biraz tehlikeli Sevde.
ya kendi kendime konuşup plan program yapmayı çok seviyorum. Bazen ablam evet öbür odadan falan duyup bir şeyler söyleyebiliyorlar bana ama <laughs> hani güzel bence. Ortaokulda falan da hani münazaralara katılırdım. Üçüncülük madalyalarım var. Grupça tabii ki de okullar arasında. Bunun dışında anılara çok değer veren bir insanım. Hani gittiğim bir yerden, o andan, o anı hatırlatacak bir parça, bir madde saklamayı çok seviyorum.
Çok güzel.
Yani bir mezardan bir toprak saklamayı, bir odun almayı çok seviyorum. Dedemin mezarından falan da almıştım. Onun dışında yani en ufak bir şey, Allah rahmet eylesin, teşekkür ederim.
Allah rahmet eylesin.
Yani en ufak bir şey, bir çikolata kabı bile olabilir yani. O an hatırlatacak bir şeyi saklamayı çok seviyorum. Hani bu biraz da bana ablamdan geldi.
Anladım. Bir şey sorabilir miyim?
Bunun sorabilirsiniz tabii ki de.
Uzun Hasan soyadı nereden geliyor?
Uzun Hasan soyadı, bunu ben de araştırmıştım. Hani evet yani Osmanlı, hani ben araştırmıştım Osmanlı falan Akkoyunlar dediğiniz gibi ama hani ne derece doğrudur bilemiyorum.
Akkoyunlularla alakamız yok. Var mı?
Ben de hani araştırmalarım doğrultusunda öyle bir sonuca ulaşmıştım ama hani doğru mudur bilemiyorum.
Anladım.
Onun dışında 15 Temmuz 2017'de bir anma töreninde şehitlerimizden Allah rahmet diliyorum. Bir anma töreninde şiir okumuştum Karabük'te. Hani yüzlerce kişinin önüne yine çıkma cesareti bulmuştum. Tabii şimdi milyonların önüne çıkıyorum ama orada yerel bir kanalda televizyona çıkma fırsatı buldum. Hani kendimi ekrandan seyretme fırsatı buldum.
Nasıl görünüyorsun ekranda?
Bu <laughs> küçüktüm, 12-13 yaşlarındaydım. Hani güzeldi, onurlandırıcı, gururlandırıcı bir andı benim için. Bu şekilde yani hatırlayamıyorum maalesef.
Hatırlıyor musun o şiiri? Ezberinde var mı? Peki.
Çünkü şunu söyleyeyim, ben o yarışmaya gittiğimde, pardon programa gittiğimde hani bir tören düzenleniyordu.
Hı hı.
Ve hani benim yaşlarımda küçük çocuklar şiir okuyordu. Ve onlar hani önceden planlanmış ama ben bilmiyorum. Hani gittim oraya, onları gördüm. Hani İstiklal Marşı okuyan, hani başka şeyler okuyan. Hani dedim benim neyim eksik dedim. Hani ben niye okumuyorum dedim. Hani gittim eve hemen, Karabük'teyim.
Bir tane şiir buldum. O şiiri o an ezberledim 15 dakika içerisinde. Ve hani orada yöneticiye dedim, abi dedim ben şiir okuyacağım dedim. Şiir okumak istiyorum dedim. Hani o an kısa bir şekilde ezberleyip bu işlemi gerçekleştirdim. O yüzden şu an çok aklımda olmayabilir.
Oradan da gayet başarılı çıktın. Tebrik ederim Sevde.
Evet, evet.
O medeni cesareti göstermen çok önemli. 12 yaşındayken yüzlerce kişinin karşısına çıkman çok önemli.
Tabii ki de. Tabii ki de benim için çok güzeldi, onurlandırıcı bir andı. Onun dışında 5 yaşında dünyalar tatlısı bir kedim var. Onu çok seviyorum. Adı Putin.
Tamam, Putin'in özel hayatına girmeyelim Sevde. Kiminle geldin?
Ablamla geldim.
Sözü kendisine verelim. Merhaba, hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, siz? Teşekkürler. İsmim, <laughs> biraz heyecanlıyım, kusura bakmayın.
Teşekkür ederim. <laughs> Estağfurullah. Seni de tanımak isteriz.
İsmim Sena, e-ticaret sektöründe çalışıyorum. Bunun dışında kalan vaktimin geri kalanını antrenörlük yaparak geçiriyorum. At antrenörlüğü yapıyorum.
Ne antrenörlü?
At antrenörlüğü.
At.
Evet. Biniciyim aynı zamanda. Bu şekilde kardeşime başarılar diliyorum bunun dışında.
Çok teşekkür ederiz. Tekrar hoş geldin.
Rica ederim. Hoş buldum.
Sevde, kuralları biliyorsun.
Evet biliyorum.
Hazır mısın?
Hazırım.
Değerli izleyenler, Milyoner başlıyor. Hamam gibi hangi anlama gelen bir deyimdir? A. Pek soğuk. B. Pek serin. C. Pek sıcak. D. Pek dondurucu.
C. Pek sıcak son kararım.
Tebrik ediyorum Sevde.
Teşekkür ediyorum.
Sırada ilk baraj sorumuz var. 2000 lira değerinde sorumuz geliyor. Baltalar elimizde, uzun ip belimizde şeklinde başlayan çocuk şarkısının devamı nasıldır? A. Biz çıkarız yaylaya hey yaylaya. B. Biz gireriz denize hey denize. C. Biz varırız vadiye hey vadiye. D. Biz gideriz ormana hey ormana.
Açıkçası emin değilim ve bu yüzden seyirciye sormak istiyorum.
Tabii ki sevgili seyirciler, baltalar elimizde, uzun ip belimizde şeklinde başlayan çocuk şarkısının devamı nasıldır? A. Biz çıkarız yaylaya hey yaylaya. B. Biz gireriz denize hey denize. C. Biz varırız vadiye hey vadiye. D. Biz gideriz ormana hey ormana. Süreniz 10 saniye. Sevgili seyircilerimiz %82 oranıyla D şıkkı demişler Sevde. Sen ne dersin?
D. Biz gideriz ormana, hey ormana. Son kararım. Bir an siz öyle bakınca dedim A seçeneğim falan arasında kalmıştım. Doğru çıktı.
Elde balta, belde uzun ip. Denizde işin olmaz, değil mi?
Ya A ve D arasında kaldım. Hatta A bile diyebilirdim. Yani ormanı görünce şaşırdım. Yani arasında kaldım. Öyle.
Seyircimizin desteğiyle doğru cevap verdim ve ilk barajı geçtin. 2000 lirayı garantiledin Sevde.
Evet.
Bir hedef var mı aklında?
Ya ilerlediğim yere kadar ilerlemek istiyorum. Bir de müzikli sorudan <laughs> biraz korkuyorum. Yani evet, yapımcıya buradan <laughs> sesleneyim.
Sesli sorudan.
Biraz kolay sorarlarsa bana <laughs> çok iyi olur. Yani şöyle bilindik bir şey falan.
Bilindik bir şey olsun.
Yani
Tamam. Diğer sorularda var mı bir tercih? <laughs> Biraz öyle oluyor değil mi Sevde? Bakalım belki şarkı gelmez. Bir diyalog gelir, film gelir.
bakalım.
Onlarda nasılsın?
Göreceğiz ya.
Bakalım, evet. Evet, akışına bırakalım bence.
Evet.
Sırada üçüncü sorumuz var. 3000 lira değerinde sorumuz geliyor. Hangisi sindirim sisteminin başlıca organlarından biri değildir? A. Mide. B. İnce bağırsak. C. Akciğer. D. Kalın bağırsak.
C. Akciğer son kararım. Eminim.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Dördüncü sorumuza geldik. 5000 lira değerinde sorumuz geliyor. Dildeki bir sesi gösteren ve alfabeyi oluşturan işaretlerden her biri hangisinin tanımıdır? A. Noktalama işareti. B. Şapka işareti. C. Harf. D. Hece.
Dildeki bir sesi gösteren noktalama işareti değil, hece değil. Harf ya da şapka işareti arasında kaldım. Alfabeyi oluşturan işaretlerden biri. Hece değil, noktalama işareti değil, ses. Çok kararsız kaldım. Ses.
Son 15 saniye Sevde.
Riske atacağım. B. Şapka işareti son kararım. Yanlış çıkabilir.
Alfabeyi oluşturan işaretlerden her biri.
Son kararım değil ama yanlış. Yanlış oldu ya. Çok üzüldüm. Neyse.
Alfabeyi oluşturan işaretlerden her biri ifadesi.
Ya ikisi arasında kaldım.
Evet.
Erken bitti benim için. Üzüldüm. Ama yarışma olsun.
Sağlık olsun Sevde. Sıkma canını. Sen bu güzel enerjini hiç bırakma.
Teşekkür ediyorum.
Eklemek istediğin bir şey var mı?
Yok.
Belki vardır.
Yani
Bir düşün.
yarışmaya katıldığım için çok mutluyum bu arada. Hani milyonlarca kişinin arasından seçilmek hani bu kadar kolay bir şey değil.
Evet. Kesinlikle.
Kendime güveniyorum. Hani burada yanlış cevap vermiş olabilirim ama hayatta da daima kendime güvenen biriyim. Yaptıklarımdan emin olan biriyim. Hani yanlış olsa bile, doğru olsa bile. Bu şekilde hani yarışmaya katıldığım için çok mutluyum beni seçtiğiniz için. Böyle.
Harika. Tebrik ediyorum Sevde. Seni 2000 lirayla uğurluyoruz. Böyle alayım lütfen.
Teşekkürler.
Tebrik ederim.
Teşekkür ediyorum.
Güvenini hiç kaybetme.